Yaklaşık bir 5-6 santim, 6-7 santim bir tel işimi görecek. Bunu alıyorum. Tel uzun olmamalı.
Evet.
Burada gördük. Kısa bir tel.
Çok kısa da değil.
Bunu tam orta noktasından penseyle sıkıyorum. V harfinin tersini oluşturacağım. Ve uçları açıyorum ki birbirine temas eden nokta olmasın. Çünkü kısa devre yapacak. Temas ettiği ilk noktadan devreyi tamamlayacak. Uç belki istediğim şekilde kızarmayacak. Bunu bu şekilde yaptım.
Birbirine değmiyor. Şöyle
Evet. Bunu arkadaşlar
Sadece deliği oluştu.
Deli.
Tel düştü.
Evet.
Yani düştü sadece.
Evet bak.
Değme yok ama.
Arkadaşlar bunu Motorun
Hafif sıkıyor. Çok bir kuvvet yok.
İçine girsin diye.
İçine girmesi için.
arka tarafından ittiriyorum.
O parça girmesi lazım.
Şöyle ittirdiğinizde gitmediğini hissetmem lazım.
Dayanıyor.
Son noktaya kadar dayan. Burada barut var. Buna dayandı. Bir bacak, iki bacak, bir bacaktan şöyle sabitledim iyice aşağıya gitsin diye. Yanıma en yumuşağından balza çıtalar kesiyorum. Kibrit çöpü olur, sağda bulduğum bir ekin sapı olur, bir şey olur. Yani balza levha çok yumuşak. İki telin arasından giriyorum ki hem kısa devreyi engelleyeyim. İki telin arasından hocam balzadan kopartabilir misin?
Şimdi ileriye iyi gitsin diye.
Kibrit çöpü olur.
Ne işte bıçak şurada.
Şurada biraz inceltmek gerekebilir.
Bazı Kutuda kaldı, getireceğim ben.
Daha iyi olur.
Şuradan buldum parça.
Ufakça böyle
Ver istersen burada şeyle keseyim.
Kesmeden böyle törpüleyebiliriz.
Şunu aldım.
Ekin sapları çok ideal onun için.
Evet. Balza sapını, balza sapını diyorum. Balzayı çubuğu. <laughs> Hocam ekin sapı dedin, her şey değişti. <laughs> İki telin arasından soktum. Sağ sol hareketle kopardım. Şimdi bu ateşleme bacaklarını sağa sola ayırdım. Kısa devre yapmasın diye. Şimdi ben buradan elektrik akımı için şunu güvenlik amacıyla ikisini de çıkartayım. Roket motoru, roketimize motoru buradan taktığımızda bir bolluk var.
Evet.
Bu istediğimiz bir bolluk. Çünkü üreticiler farklı çaplardan motor üretince bazen daha kalınları da elime geldiğinde buraya sokamıyorum.
Evet.
Bu sefer yandan jiletle bir yırtık açıp motoru sokup oradan bantlıyorum. Bunu yapmayalım diye kağıt bant ile yüzeyi kalınlaştıracağız.
Nerede var?
Kağıt bantımız. Kağıt bantı
Bizim başımıza geldi.
Bu şey bantı.
Yarışmada gelen
Maskeleme bantı.
Maskeleme bantı şey, boyacıların
motorlardan bir tanesi meğersem
Evet.
kullandığı.
kalınmış. Biz test etmemiştik. Nasıl o standart diyerekten.
Bunu yırtması da çok kolay.
Evet.
Motor yuvasına takmaya çalışıyoruz.
Kontrollü de yırtılıyor.
Girmiyor. Ve bayağı bir zaman kaybettik orada.
Hocam yarışmada bu kısmı öğrenciler ya da hoca falan yapmıyor herhalde.
Falçata mı? Ha, neşter.
Yarışmacılar yapmıyor mu?
Hocam bunu yarışmadan önce zaten hazırlayıp gidiyoruz.
Hazırlanması lazım.
Zaten orada birinci round uçtunuz, roketi buldunuz, motoru çıkartıyorsunuz, yeni motor takıyorsunuz. Onu orada öğrenciler yapıyor. Hani motoru çıkartabiliyorsanız şanslısınız çünkü roketi bulmuşsunuz demektir.
Yapıyorlar.
Evet.
Yani
Genelde bulunmuyor.
Evet.
Hocam küçükse büyük mü kolay ama büyükse
motor çıkarma şerefine nail olmak diye bir durum var orada.
Girmiyor. Şimdi şöyle düşün.
işte bu kolay. Bunu sağ.
Yandan kesik atıp
İşte kesiyoruz dedi ya Mehmet Hoca.
Şöyle. Şimdi bu buraya girmiyor.
Arkadaşlar
Ne yapıyorsun?
öyle
metal, hocam şu makası bir alabilir miyim size zahmet?
Şuradan bir falçata ile dümdüz kesiyorsun. Açılıyor. Takıyorsun. Tekrar yapıştırıyorsun.
Bantını aradık bulamadık ya.
Neyi?
Şimdi bunu
Bant, Japon artık ne yapıyorsan.
Şu.
Ve hızlı olman lazım bunda.
taktım, hala bol.
Bir tur daha.
Ama kontrollü bir
Bir tur daha ama kestiğim noktadan yine devamlılığını sağlayacağım.
O da yanında diğer tarafta olması gerekiyor.
Hocam şu çanta gibi çantanız olması lazım.
İlk yardım çantası.
Her türlü soruna çözüm üretebilmeniz gerekiyor.
Yani cımbız, ışık,
Yani sınırlı sürede elinizdeki malzemeyle hızlıca çözüm üretmeniz gerekiyor.
İlk yardım çantası.
Evet.
yara bandı.
Taktım. Sıkıştı kaldı. Bunu rampaya koyacağız. Şu an akü bağlantım yok. Anahtarım kapalı.
kapalı. Ben kapattım.
Teli nereden takacağız?
Bu çok önemli.
Çağrı hocam, siz takar mısınız?
Bir de yarışmada şey diyor.
Ben tutayım istersen.
Sadece diyor yarışmacı kurabiliyor diyor.
Evet, siz tutun hocam.
Mesela sen gibi kuramıyorsun.
Telleri arkadaşlar
Bazıları çocuk kuracak.
rampaya bu girdiğinde
Gerçi yarışma şartnamesi normalde öyle ama Mehmet Hoca izin verdi şey yarışmada bizim kurmamıza.
hocam rampayı bir getirebilir miyim? Size zahmet şuradan bir geçeyim.
Rampayı koyalım.
Normalde o hani yarışmalarda yarışmacının kendisi kurması gerekiyor. Şartnamede.
Yani sürece hakim olması lazım çocuğun.
Şu
Ama yani çocuk olduğu için bazen mesela düzenledikleri yarışmada izin verdiler bizim kurmamıza.
Danışman var ya.
Hani çocuk sonuçta hani güvenlik açığı olmasın, bir şey olmasın diye.
Hmm. Ya Milli Eğitim'in kinde belki olmaz ama GSB'de falan bence.
Tabii işte onlar şeydir yani.
ateşlemeyle ilgili şöyle bir dikkat etmesi gereken bir durum var. Bu krokodil dediğimiz kıskaçlar bazen dış kılıfları soyulabiliyor, geri kayabiliyor.
Tutayım mı hocam?
O yüzden rezistans telinin içerisinde ısınması gereken yerde, kızdırması gereken yerden önce temas ettikleri için buradan kısa devre olup devreyi tamamlamıyor. Daha erken tamamlıyor. O yüzden ateşleme yapmayabilir. O yüzden bunlara dikkat edin.
Roketi rampaya koydum.
Bir de o timsahların yırtması lazım.
Rampayla ilgili daha sonra daha detaylı şey yapacağım.
Gevşiyor bir de.
Buradan tak diye bırakırsanız aşağıda taktığınız telin konumu değişebilir.
Ay çok güzel görünüyor.
Elimizle kontrollü bir şekilde indirdik.
Oradan daha iyi çıkar.
Şu an ipim ipi dolaşık ama önemli değil. Hocam strafora dayansın,
Işığı arkaya alarak.
Tamam.
görebilelim. Şimdi arkadaşlar burada şu var. Benim rampam metal olduğu için teller buraya dokunmasın. Hani bir kısa devre yaptırmayayım. Bağlantım yine sökük. Ona dikkat ediyorum. Teli takarken
Ben burada.
Bu teliniz geriye doğru asılma meyli yapmasın diye şuna şöyle bir iki tur dayıyorum ki burada bir standım var. Şu an stand yok. Dibinden. Uzak noktadan değil. Ve şu tel mümkün olduğunca rampama dokunmasın.
Değmesin.
Diğerine de motorun dibinden.
Rampaya dokunuyor hocam şu an ama
Krokodil uçları birbirine değmeyecek.
Şase yapar.
Krokodil uçları birbirine değmeyecek.
değiyor burada.
Tel de sizin telleriniz de rampaya değmeyecek. Zaten teli şu an göstermek için uzun taktım.
Yine krokodil uçları da rampaya değmeyecek tabii.
Daha kısa bir V yapsaydım zaten bu buraya dokunmayacaktı. Şu an elektrik akımını verdiğimiz anda rampadan ayrılacak. Bağlantıyı yapmak bu şekilde.
Atış yapacak mıyız hocam burada?
Atış sınıfta bir tanesini patlatacağım. Rokete bağlayacağım roketi. Roketin içinden kurtarma sistemi nasıl atıyor göreceğiz biraz sonra. Bir motoru patlatacağız.
Hocam bunu neden sert? Ben bu kısmı anlamadım.
Hocam şimdi 5 metrelik kablo uzakta öğrenci farkında olmadan çektiriyor.
Hı hı.
Çektirdiği zaman bu sefer ne olacak?
Şöyle hocam.
O rezistans tellerinden kurtaracak.
O telde
Şöyle
Telin de ağırlığı
Söküp atacak.
bakın parmağınızı
var, aşağı doğru çekiyor.
Evet.
sarıyorsunuz.
Evet anladım. Bu sebeple.
Telin ağırlığı olduğu için de aşağı doğru çekiyor.
Evet. Kalın bir tel takarsak
Bundan dolayı
Orada sıkıştığını uzaktan
veya voltajımız
direnç
anlaşılıyor mu?
düşerse,
gösteriyor.
Evet.
voltajımız düştü veya daha kalın bir tel taktık. Böyle şu kısa telde tam kor gibi oldu ya. Bu tel daha da kısaldığında eriyip akıyor. Yukarı ben çıkarken voltaj düşerse tel kopamadığı için beni çıkarken geriden asılıyor geriye.
Evet.
Ateşlense dahi o sıkıştırdığım tel çıkıncaya kadar benim ilk çıkış hızımdan kesiyor.
Sileyim ben.
Yukarı çıkar. O yüzden voltajınız yüksek olmalı. İlk akünüz tam dolu olmalı. Ölçü ve ölçerek gitmeniz gerekiyor akünüzü.
6 voltta mı vermemiz gerekiyor?
16.
Yani 6, bu tel için 6 volt ideal ama kısa bir tel için.
6 veya 12. 12. En fazla.
Çünkü eriyip akabilmesi lazım. Kopması lazım. Teli benim roketimin kopartmaması lazım. Koptuğu anda yanma gerçekleşmesi gerekiyor. Yani benim ilk çıkış hızıma negatif yönde bir etkinin etki etmemesini tercih ederim. Geriye asılıyor beni.
Bir şey soracağım. Şunun yerine ne olmalı demiştiniz, demin bir şey demiştiniz.
Buraya bir standım var. Bunu şey için yapıyorum arkadaşlar. Hava çok sakin diyelim ki, boş bir hava, rüzgar yok.
Metal mi?
Şuralardan çıkartabilirim. Standı yükseltiyorum. Atış buradan. Çok rüzgar var. Bu durumda tüfeğin namlusu uzadıkça merminin hedefe doğru doğrultusu bozulmadan daha iyi gider ya.
Hızını kontrollü alsın diye.
Biz de bunu daha derinden göndereceğiz ki daha dik çıkabilsin yukarıya diye
Daha düz gitsin.
Standın malzemesi ne olacak?
derinliğini.
Ama rüzgar
Ne hocam?
Ahşap mı?
varsa biraz daha yukarıda o zaman da
Stand ahşap, yani bunu burada tutan her şey mübahtır.
Rüzgar varsa aşağıdan, yoksa yukarıdan.
Yani sen
Tamamdır.
Strafor da olur.
buraya şöyle de yapıyorlar
Ortaya hocam mandal takıyorlar.
Yanmaz mı strafor?
ya. Hocam ahşap mandalı şöyle takıyorsun, kanattan tutsun yeter.
Mandal takıyorlar.
Yani bunu burada tutan her şey mübah.
Ha.
Veya gösterdiğim karton borular var ya, karton boruları içe koyuyor, kademe kademe yükseltiyor.
Evet.
O şekilde olur. Bunun bir ayağı var. Birazdan kuracağız.
Hı hı.
Yani biri tutup biri ateşlemiyor rampayı. <laughs> Öyle bir durum yok.
Hiç önemli değil. Hiç Zaten havalanıyor ya.
<laughs> Veya
Hocam peki bu tam
Hemen yanmaz yani.
omuzdan da şu şekilde bir
Böyle fırlatalım biz.
Aslında roket yapılabilir ha.
<laughs>
Omuzdan da fırlatıyor.
kulağa yakıp geçer şuradan.
Karşıda ya gidip çarpar işte.
Yarışmada mesela
Hocam roket alır mısın?
Bitti mi hocam?
roket bu şekilde çıktı.
Bitti. Şimdi sırayı.
Yuvadan ayrıldı.